Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni yapmayı ve yorumlarınızı bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca ilk defa kanalıma uğradıysanız lütfen abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka açmayı unutmayın. Hemen abone olun yanında ve tümü diye seçeceksiniz. Ancak o şekilde videolarımdan ve paylaşımlarımdan haberiniz olacak. Şimdi bugün çok güzel bir Çin yemeği yapacağım. Bir nevi Çin kavurması diyebilirim. Şurada antrikotum vardı, iki dilim şöyle bir parmak kalınlığında kestiriyorum ben kasabıma. Onları verevine böyle e, kendi kasların geldiği hizadan direkt değil de biraz verevine böyle doğradım. Bu şekilde çok daha yumuşak ve güzel oluyorlar ve uzun uzun böyle oluyorlar. Bir parmak kalınlığında hemen hemen onları doğradım. Sebzelerimin hepsi hazır. Onları da doğrayıp hazırladım. Fakat şimdi tek tek saymaktansa eklerken sizlere göstereceğim vakit almamak için. Lütfen videoyu kaydırmadan ve sonuna kadar izleyin ki püf noktalarını kaçırmayın. Şimdi sıcak yüksek ateş ihtiyacımız var. Öncelikle wok tavamızı iyice ısıtıyoruz. Ardından ben susam yağı ekleyeceğim biraz. Biraz da zeytinyağı. Şöyle bir yemek kaşığı susam yağı. Eğer yoksa sadece zeytinyağıyla da elbette yapabilirsiniz. Olmayan malzemeleri e, eklemeseniz de olur. Bu konuda yurt dışındakiler çok daha şanslılar. Onlar kolaylıkla bulabilirler marketlerde. E, Türkiye'deki veya diğer ülkelerdekiler de internetten bile bulup sipariş verebilirsiniz. Hatta artık bir sürü büyük marketlerde bunlar mevcut. Burada bir tane havuç var. Onu da aynı şekilde uzun uzun doğradım. Hemen ekliyorum. Bir dakika havuçları öncelikle yüksek ateşte soteleyeceğim, kavuracağım. Ardından hemen şöyle e, elma dilim doğrar gibi geniş olarak doğradım. Bir adet soğan var burada, onu ekliyorum. Şurada da bir tane dolmalık biber, onları da aynı şekilde şeritler halinde doğradım.
iki diş sarımsak, küçük küçük doğranmış olsun lütfen. Şöyle küçücük bir parça da zencefil. Taze zencefil yoksa sonradan e, baharat eklerken tozunu da kullanabilirsiniz. Hemen e, çay kaşığıyla, çok değil. Ara ara karıştırarak yüksek ateşte dış yüzeyleri hafif kızarmaya başlayıncaya kadar iki üç dakika kavuracağız öncelikle. Bir parça e, pırasa var burada. Onu da aynı şekilde ince uzun uzun doğradım, hazırladım. Onu da ekliyorum. Bu yemeğim ortalama e, beş yüz kalori civarında. Yani öğle yemeği için ideal bir e, kalori miktarı. Öğle yemeğinde rahatlıkla bu yemeği yiyebilirsiniz. Bol proteinli, protein oranı oldukça yüksek bu yemeğin. Şimdi şöyle yazın yapmıştım biliyorsunuz bunları. Taze börülce var, onu ilave ediyorum. Bunlar tamamen opsiyonel, istediğiniz sebzeyi aslında ekleyebilirsiniz. Kabak falan kullanabilirsiniz. Burada konserve olarak aldığım bambu şeyleri var. Parçaları böyle dilimlenmiş, haşlanmış. Bulup da eklerseniz çok güzel olur. Yoksa onu da eklemeseniz de olur. Sadece havuç, soğan ve biber bile yeterli, emin olun. Sarımsak. bir iki dakika kadar bunları da kavurduktan sonra sebzeleri başka bir kaba alacağım ve hemen eti hazırlayacağım. Ondan sonra da birleştireceğim hepsini. Hemen sebzelerime tuz, karabiber ekleyeceğim biraz. Hazır bile. Onları hemen bir tabağa alacağım. Çok fazla öldürmeden yüksek ateşte ve hızlı pişirdiğimiz için gerçekten çok sağlıklı bir yemek olacak. Güzel bir pişirme tekniğidir. Biliyorsunuz ben de genelde hep yüksek ateşte az pişirerek bu şekilde hazırlarım yemeklerimi. Şimdi o bir kenarda dursun. Hemen tavaya yine bu sefer yine zeytinyağı kullanacağım. Sadece bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim.
Yine tavayı iyice ısıtıyorum. Eğer kalabalık için yapıyorsanız, etiniz bundan fazlaysa lütfen iki seferde yapın. Çünkü etin sulanmaması birden kızarıp e, mühürlenmesi dış yüzeylerinin gerekiyor. O yüzden e, yarım yarım pişirirseniz daha kolay sonuca ulaşırsınız. Evet, dumanlar çıkmaya başladı. Hemen eti ekliyorum. Ve hızlıca karıştırıyorum. Bakın dış yüzeyleri kızarmaya başladılar bile. Görüyor musunuz? Bu şekilde olmalı. Hemen kızarmalı. Böyle hazırladığınız zaman mangal tadında bir et kavurmuş olursunuz gerçekten. Mangalda bile bu kadar lezzetli ve yumuşak olmaz. Evet, etler kavruldu bile. Şimdi hemen şurada iki yüz mililitrelik su bardağını tam doldurmadım. Yarım bardaktan biraz fazla et suyu var. Onu ekliyorum. Bu aşamada orta ateşe getirelim. Hemen iki yemek kaşığı soya sosu ekliyorum. Nişasta kullanabilirsiniz. Ben instant e, un kullandım. E, sos yapımında kullanılan. Hızlıca karıştıralım ki hemen erisin. Topaklanma yapmasın. Biraz tuz, karabiber de ete ilave edelim. Tabii ki soya sosunun tuzlu olduğunu unutmayın. O yüzden tuz miktarını lütfen abartmayın. Yine biraz karabiber, biraz da kırmızı toz biber, kırmızı pul biber ekleyeceğim. Acı ne kadar seviyorsanız ona göre arttırabilirsiniz kırmızı pul biberi. Şimdi üzerine tekrar sebzeleri ekleyip beraberce üç dört dakika kadar pişireceğim tavanın kapağını kapatarak. Bu aşamada da şöyle orta ateşte durması yeterli. Yemeğim hazır bile, üç dört dakika sonra hazır olmuş olacak.
Şöyle bir alt üst edelim. Sadece dört dakika haşlanıyor bunlar. Zaten aldığınızda paketin üstünde de siz de göreceksiniz, yazar. Çok kısa sürede hemen böyle acıktığınızda bile hazırlayıp da yiyebileceğiniz kolay bir yemek gerçekten. Çok az tereyağı koydum. Hemen bir tatlı kaşığı kadar eritiyorum. Kızarmış makarna da denir buna. Böyle kızartılarak yapılır yağda. Şöyle biraz da tuz ekleyelim. Evet, bu da hazır. Sadece iki kişilik iki porsiyon, iki ya da en çok üç kişiye e, yeter etle beraber. Şöyle hafif de kavruldu. Altını kapattım ocağı. Şimdi servis yapacağım. Evet, etli Çin makarnası tarifim hazır. Etli kavurma, Çin kavurması. Gördüğünüz gibi enfes oldu gerçekten. Mis gibi de kokuyor. Umarım sizler de beğenerek hazırlar ve yersiniz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.